Metü senadır. Dilimin döndüğü kadar, Mevla'nın söylettiği kadar söyleyeceğim. 19 çiçekten giriş kapısı, nasihat istersen al Kur'an-ı Kerim'de. 23 yılda tamam oldu azim yapısı, derde deva bul Kur'an-ı Kerim'de. 29'dur temel direği, 83 damar atar kalbi yüreği. 114 zülfüne çekmiş süreyi, 14 bahçesinde gül Kur'an-ı Kerim'de. 30 ağacının yeşili var, ali var. Her ağacın merkezinde onar dalı var. Suallere cevap veren nice yolu var. Hakka giden beş yol Kur'an-ı Kerim'de. İçenler kanmaz Bismillah'ın gözesinden. Okuyan ayrılmaz Allah'ın rızasından. O kadar güçlüdür ki atom füzesinden. Düşmana karşı tedbirini al Kur'an-ı Kerim'de. Kurbanı senin muhabbetinle başladı söze. Hazreti Kur'an baştan başa mucize. Hazreti Ömer'i bile getir dize. Onunla yaşa, öl Kur'an-ı Kerim'de. Sevgi muhabbeti bul Kur'an-ı Kerim'de. Allah şefaatine nail eylesin.